Biliyorsun İsrail-İran çatışmaları hala devam ediyor.
Evet.
Çatışmalar devam ederken ülkemizde de şöyle bir gündem oldu. İşte bir kesim muhalif S-400'lerin alınmasına takmış durumda şu anda. İşte F-35 S-400 karşılaştırması yapıyorlar. İşte neden F-35 projesinden çekildik? Neden S-400 aldık falan diyorlar. Nasıl değerlendiriyorsun bu durumu?
Ya bu kitle Amerikan son nesil savaş uçaklarıyla İsrail'e karşı bizim önleme yapabileceğimizi falan zannediyorlar. Gerçekten buna inanıyorlar yani. Bak, Güney Kore F-35 aldı biliyorsun.
Evet. Hı hı.
Ve büyük bir filoda aldı. İlk teslim edilen ülkelerden bir tanesi Güney Kore. Ne sorun yaşadı biliyor musun? Güney Kore satın aldığı F-35 savaş uçaklarını çalıştırabilmek için her gün ABD'den yeni şifre alması gerektiği iddia edildi. Birim başına 80 milyon dolarla dünyanın gelmiş geçmiş en pahalı askeri aracı ve silahlı platformu olan F-35 bu defa ABD'ye bağımlılık konusuyla gündeme geldi. Tayvan merkezli haber sitesi 40 adet 35 Yıldırım Lightning deniyor buna. Savaş uçağı satın alan Güney Kore'nin askeri platformunun durumdan memnun olmadığını öne sürdü. Haber sitesi Güney Koreli pilotların F-35 savaş uçaklarını sadece çalıştırabilmek, yani sadece aktif hale getirebilmek için Amerika'dan her gün yeni şifre almaları gerektiğini iddia etti.
Evet.
ABD F-35 satın alan ülkelere uçağı çalıştırmak ve gerekirse muharebe savaş moduna geçirmek için Link 16 veri paylaşım sistemi üzerinden şifre gönderiyor. Bak.
Olası bir savaş anında yani F-35'imiz olsaydı eğer ABD'den şifre istemek zorundaydık. Öyle mi?
Evet, sadece şifre değil. Üzerine istediğin mühimmatı da takamıyorsun. Bak bu uçak, şu uçak, tamam mı?
Tamam.
Bu da senin yaptığın yerli sığınak delici füze. Tamam. Biz Allah korusun bir ülkeyle karşı karşıya geldik. Ve Amerika'ya dedik ki bize sığınak delici füze lazım, sat. Amerika'da satmadı. Bize dedik ki ya tamam satmıyorsan satma. Bizim elimizde zaten yerli üretim var. Bunu buna takalım. Fiziken takabiliyorsun. Fakat hani hepimiz kullanırız. Bluetooth'tan dosya gönderme, WhatsApp üzerinden dosya gönderme, AirDrop'la dosya gönderme. Bazı dosyalar desteklenmez Apple tarafından. Biliyorsun şey yazar. Bu dosya biçimi desteklenemiyor yazar. F-35 de uçan bir bilgisayar aslında. Tamam mı? Bizim Kızıl Elma gibi, Akıncı gibi, Anka 3 gibi falan. İnşallah yakın gelecekte Kaan savaş uçağımız gibi. Sen Amerikan üretimi olmayan bir sistemi taktığın zaman algılamıyor. Diyor ki böyle bir mühimmat bulunamadı. Sistemde yok. Bu bir. İki, uçaklarda kilitlenme denilen bir olay vardır. Havada uçan bir cismi uçak algılar. Target yazar orada. Pilot kumanda üzerinden hedefe kilitlenir ve füzesini ateşler. Hangi uçağa kilitlenebileceğine de Amerika karar veriyor. Neden biliyor musun? Uçaklar sürekli connected fly yapıyor. Yani sen uçarken de internete bağlısın. Server sistemine bağlısın. Yani Kara düzen değil yani. Şimdi araba kullananlar çok iyi bilirler. Önceden işte bu Tofaş'larda, eski Broadway'lerde, şunlarda, bunlarda bir arıza bir yerden giderilemeyince diyelim ki iç lamba yanmıyor. Bir yerden akü üzerinden şey çekilirdi. Elektrik kablosu çekilirdi, bağlanırdı, yanardı o. Kara düzendi eskiden. Manuel yapardın onu. Ama şimdi arabalarda beyin var. Beyne bilgisayarla girip şey yapman gerekiyor. O hatayı silmen gerekiyor falan. Eski kara düzen yok. Bizim F-16'lar da yarı kara düzen, yarı yazılım tabanlıydı. Bizim F-16 Özgür projemiz vardı biliyorsun. Bu Özgür projesi hem donanımsal anlamında şeyimiz, hardware dediğimiz parça anlamında modernize edilmiş F-16'ları kapsıyor. Hem de çok eski tarihlerde onlarca mühendis şehit verdiğimiz yazılımının güncellemesini sağlıyor. Yazılım güncellemesine bunlar da F-16'lar da içindeki yazılım nedeniyle Türkiye'nin düşmanı olan ama Amerika'nın müttefiki olan bir unsura düşman koduyla kilitlenemiyordu. Biz bunun yazılımını değiştirdik. Ama bu yazılım şöyle, connected değil yani bağlı değil. Tamam, değiştirdik ve uçurduk bir şekilde. Buraya kadar da okey. F-35'lerle sürekli Amerikan sistemine, CENTCOM'a bağlı olan bu cihazlarla bizim İsrail'e karşı üstünlük kurabileceğimizi düşünmek eşittir. Hiçbir silahı kalmayan, bütün üsleri terör örgütü PKK'ya peşkeş çeken, Rusya'dan başka desteği olmayan Esad'ın dımdızlak bıraktığı Suriye'nin yeni hükümetine sen niye İsrail uçaklarını engellemiyorsun, hava sahasını açıyorsun demekle aynı. Ya adamın hava savunma sistemi mi var? Hiç mi aklınız yok sizin yani? Beşar Esed havalimanından Rusya'ya uçabilmek için Suriye'de ne kadar askeri üs, mühimmat deposu varsa hepsinin adresini İsrail'e verdi ve güven içerisinde ülkesinden ayrıldı. Rusya'ya kaçtı. İsrail'de önce istihbarat merkezini vurdu. Aralarındaki bütün iletişim verilerini ortadan kaldırmak için. Şam'da hatırlıyorsan.
Evet.
Sonra teker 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 bütün askeri üsler, depolar, sığınaklar, nereler varsa hepsini vurdu. Yani F-35'lerimiz olsaydı mukavemet gösterirdik eşittir Suriye'nin, yani elinde birkaç tane pick-up'tan bilmem neden başka gücü olmayan Suriye neden İsrail'e karşı koymuyor yani? Bu akıl tutulması yani, tamam. Ama bu demek değildir ki bizim F-35'imiz yok. Biz İsrail için kolay lokmayız. Hayır efendim, kolay lokma falan değiliz yani. Tamam? Değiliz. Eğer kolay lokma olsaydık bizden başlarlardı yani. Bizim birilerinin ne gerek vardı dediği iyi kötü bir S-400 hava savunma sistemi var. Hala şeyi soruyorlar ya. Nerede diye soruyorlar. Ya abi sana ne ya? Şey yapalım mı? Genelkurmay Başkanı gitsin koordinatlarını vererek S-400'ler burada desin, bir de selfie çekilsin. Rahat edecek misiniz? O zaman da rahat etmeyeceksiniz. Şu soru gündeme gelecek. Çalışıyor mu? Sizi tatmin etmek için ülkeye bir düşman savaş uçağı sokalım. Ona hedef alsın, vursun falan. Sonra şu soru gündeme gelecek. Tamam şimdi vurdu da İsrail girerse vurabilecek mi falan. Bak Allah'tan Bizim milli güvenlik politikamız sizin egonuzu tatmin etmek için falan çalışmıyor. Bir yandan çelik kubbe sistemi biliyorsun şu anda devreye alınıyor. Seri üretime doğru koşuyoruz o noktada. Bir yandan iha siha sistemleri, bir yandan bak ta 2020 yılında yapmış Sayın Cumhurbaşkanı uzun menzilli füzeler istiyorum diye. Ki yapıldı. Yapıldı yani Roketsan'ın yaptığı füzeler. İnanın şu anda ağzımız açık izliyoruz ya İran'ın yaptıklarını. Ağız açık izletir yani. Bir de en önemlisi ne biliyor musun? İsrail'in İran'ın sınırı yok. Doğu Perinçek çok güzel bir şey söylemiş. Demiş ki İsrail dua etsin ki İran'ın sınırı yok. Yoksa İran askerleri bir ucundan girer diğer ucundan çıkardı İsrail'in demiş. Zaten toplasan yukarıdan aşağı 150 kilometre. 150 kilometre bile yok galiba değil mi? Ama kötü komşumuza kötü haber, bizim sizinle artık sınırımız var.
Öyle belki.
Artık Türk askeri Şam'da. Bir şey söyleyeyim. Sen öyle F-35'ine şununla bununla güvenirsin eyvallah da. O F-35'lere kalkmaya pist lazım. Vurulduktan sonra onlar kalkamaz. Tamam. Senin ikmaline denizden ikmaline liman lazım. Hayfa diye bir şey kaldıktan sonra, ben bunu kendi aklımdan söylemiyorum yani askeri uzmanlarla çok uzun görüşmeler yaptık bu süreçte. Onların anlattıklarını söylüyorum. Hayfa diye bir şey kalmadıktan sonra oraya gemi de yanaşamaz. Sana enerji lazım. Dinamo santralin gittikten sonra o da bir işe yaramaz. Ama sen 85 milyon askeri nasıl durduracaksın? Bak vurursun vurmazsın demiyorum. 10 bin, 40 bin, 50 bin şehit. Biz var ya biz bayağı şehit verdik veriyoruz yani. Da geri kalan 84 milyon 945 bin askeri ne yapacaksın? Tamam. Bugün cilve gözünden yola çıksan 24 saatte yürürsün. Yani 24 saatte değil 48 saatte yürürsün yani. Yürüyerek gitsen yani. Arabayla gitsen 5 saat. Hadi olsun 10 saat yani. O yüzden bu biraz sıkar. Tamam. İran garibim orada. Uçakları izliyor sadece yani. Çok büyük bir ordusu var. İran'ın da büyük bir ordusu var. Ama nereye çıkartacaksın orduyu yani? Sınırın yok. Ama mesela Amerika'nın müdahalesi gündeme geliyor ya. Amerika müdahale ederse ne olur falan. Ben Amerika'nın müdahalesini çok mümkün bulmuyorum. Çünkü Amerika'nın üsleri İran'ın kara kuvvetlerine ulaşabileceği mesafede. Bak haritayı açayım. Hatta uçuş haritası üzerinden göstereyim. Bakalım kim var kim yok sahada. Bu arada farkında mısın bilmiyorum. Van'a müthiş bir İran akını var. Bütün oteller dolmuş durumda şu anda Van'da.
Öyle mi?
Evet. Ve Van Havalimanı rekor kırıyor uçuşta. Bir tane şey yok ülkemde, farkında mısın? İranlı mülteci istemiyorum kampanyası yok. Acaba diyorum mezhepleriyle bir alakası olabilir mi?
Olabilir mahalle öyle.
Yani utanmayacaklar biliyorum ama rezilsiniz yahu. Tamam mı? Suriye'den Sünni gariban geldiğinde Suriyeli mülteci istemiyorum. Ama kime anlatıyorum? İsrail üzerine bir şey uçuyor. Hadi hayırlısı. Helikopter. Bir de uçak var. Çok özür dilerim İsrail dedim. İşgal edilmiş Filistin toprak. Hayfa'dan Larnaka'ya. Mesela bu da şey. Türkiye'nin yakın gelecekte son vereceği bir düzen bence yani. Larnaka biliyorsun Güney Kıbrıs'taki bir üs. Sürekli oradan malzeme taşıyorlar.
Hı hı.
Bir de Kıbrıs'ı falan gündeme açmaya çalışıyorlar falan. Yakın zamanda bunların da çenesini Kapatacağımızı düşünüyorum. Neyse şuraya geleyim. Bak iran'da da hava hareketliliği var. Air Arabia. Kahire'ye giden bir uçak var. Bu ne ya? Boeing 777-237 Long Range. Vay, bayağı büyük bir uçak İran'a inmiş. Çok ilginç bir hava hareketliliği var. Neresiymiş burası? Es-Suley Persian Gulf Airport. İran'da acayip bir hava hareketliliği var yani. Muhtemelen heyetler geliyor gidiyor. Bandar Abbas burada biliyorsun. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuveyt'te, Suudi Arabistan'da, Bahreyn'de, Katar'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde üsleri var biliyorsun. Ve bu üsler, tabii Allah korusun öyle bir şey istemem de, çıkarma gemileriyle senin askeri birliklerini sevk edebileceğin üsler. İran artık buraya kadar gelmiş bir ülke olarak bu üslere girer efendim. Kara kuvvetleriyle girer. Orada da hiçbir şey bırakmaz yani diye düşünüyorum.